Hepinize selamlar, ben Umut ve bugün basit text logo yapımını göstereceğim. Yani şuradaki gibi, e, kapak fotoğrafımda olduğu gibi text logo denilebilir buna. Logo bu değil tabi, bu logo ama olsun. Şimdi e, ilk önce e, fontumuzu yazalım. Logo şöyle bir. Buradan şöyle Amaze Doom Left. Ee, benim kullandığım fontun adı bu. Yani burada kullandığım fontun adı Amaze Doom Left sanırım. Aynen böyle okunuyor olması lazım. Ben bunu linkte veririm açıklamada, indirme linkini. Şimdi ee, şöyle değil, direkt Hydra yazalım bana. Tamam, şöyle. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, bu font biraz değişik. Kullanımı da hani güzel bir kullanımı var. Onu da göstereceğim şimdi. Ee, ilk öncelikle şöyle ilk harfini büyük yapıyoruz. Şöyle. Yani büyükle küçük hali arasındaki fark bu. İlk harfi büyük yapıyoruz. Diğerlerini küçük. Sonuncuyu da büyük yapıyoruz ama sonuncuyu bakın bir Amaze Doom Left var, bir de Right var. Gördüğünüz üzere iki tane indirilebilir var. Bu önemli değil. Bu right ve left'i indirin. Ee, son harfini de büyük yapın ve right yapın. Mesela bu hani Amaze Doom Left, bu Amaze Doom Right, gördüğünüz üzere bu şekilde. Şimdi bunu biraz büyütelim. Yani iki farklı font kullanmak şimdi. Hani kendinden zaten güzel bir görünümü var böyle tekstin, fontun daha doğrusu. Şimdi bunu büyüttükten sonra şöyle e, rasterleştiriyoruz. Evet, kusura bakmayın, kayıtta küçük bir sıkıntı oldu programda. Şimdi devam ediyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar C T R L'ye basılı tutup şuradaki kutucuğa tıklıyoruz, yazıdaki katmandaki buradan. Ardından e, seçeneklere geliyoruz. E, Modify Expand'e geliyoruz. Bakalım yirmi, ilk önce evet yirmi güzel, yirmi yapıyoruz buradan. Ardından arka plan rengini seçiyoruz. Şuradan renklerden arka planı seçeyim. Ardından yeni bir katman oluşturuyoruz ve boya kovasıyla tıklıyoruz yazının üstüne. Gördüğünüz üzere böyle oldu. Şimdi bu yeni katman seçiliyken kenardan gördüğünüz üzere yeniden Select'e geliyoruz. Modify ve bir daha Expand diyoruz. Ve bir yirmi daha e, yükseltiyoruz bu şekilde. Şimdi yeniden yeni bir katman oluşturuyoruz ve bu sefer de dıştaki çizginin ne renk olacağını belirliyoruz. E, mavi yapmıştım ama bu sefer kırmızı olsun. Şöyle.
Ve bir daha tıklıyoruz buraya. Şimdi C T R L D ile şu çizgileri kapatabilirsiniz. Şimdi buradan e, şu iki katmanı seçiyoruz. Pardon, şu e, kırmızı katmanı diğer katmanın altına atıyoruz. Şu şekilde ve böyle oluyor. Ardından ikisini seçiyoruz ve e, katmanları birleştir diyoruz. Merge layers yani. Şu an böylece tek bir katman oldu. Ardından silgiden, hani normalde böyle silgi olarak görünür. Magic Eraser Tool, yani sihirli silgi aracı olarak geçiyor sanırım. Bunu seçiyoruz ve ortadaki siyahlığa tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere bu şekilde direkt yazıya e, oturdu. Böyle güzel kırmızı bir efekt oldu. Şimdi e, vermemiz gereken hala iki üç efekt var. Parlama efekti falan. İlk önce ben yazıya efekti verelim diyorum. Şöyle açıyoruz yazıyı. E, dış ışıma lazım. Gradient Overlay, Satin ve Inner Glow lazım şu şekilde. Tabi hepsini sırayla açalım şimdi. Olmadı böyle. İlk önce Gradient Overlay geliyoruz. Buradan e, giriyoruz. Ardından şu tam ortaya bir kez tıklıyoruz. Böyle gördüğünüz üzere e, şey oluyor. Ortada da bir tane oluyor. Şimdi kenardakileri bembeyaz yapıyoruz. Full. Ortadakine tıklıyoruz. Gri yapıyoruz bunu. Hani şöyle bir grilik olacak şekilde. Tamam. Yani yazı daha çok beyazımsı olsun. Pardon. Heh. Ee, dış ışımaya gerek yok. Var. Yani bu size kalmış. Ee, buradan satine geliyoruz. Ee, bu multiple diyordur burada. Color burn var. Bunu seçiyoruz buradan. Color burn'u seçiyoruz. Arttırıp düşürebilirsiniz biraz. Şöyle arttıralım bir. elli iki iyi gibi. Bakın güzel bir efekt oldu böyle. Şimdi iç ışımaya geliyoruz. Bunu beyaz yapıyoruz. Şu biraz arttırabiliriz. Evet. Güzel oldu. Gayet güzel bir görüntü oldu. Dış ışımada çok az bir şey ekleyebiliriz belki. Emin değilim. Yok. Dış ışımaya gerek yok. Ee, tamam. Şimdi kırmızı çizgiye efekt verelim. Şu, şurası. İki kez tıklıyoruz yine buraya. Dış ışıma buna ekliyoruz. Ee, ama en son ekleyelim. Yine gradient overlay diyelim. Pardon, bu ne? Heh. Ee, burada da yani o kadar gerekli değil ama üçüncüyü oluşturabilirsiniz böyle, yani ince minik bir detay olur. Ee, birinciyi kırmızı yapıyoruz. İkinciyi de daha kapalı bir kırmızı yapabilirsiniz ya da daha açık bir kırmızı. Üçüncüyü de kırmızı yapıyoruz. Şu şekilde daha kapalı olabilir veya açık olabilir. Hani çok minik, ince, çok görünen bir detay değil. Pardon, o yanlış oldu o sonuncu. Şunu silelim. Heh. Bunu biraz daha başka bir renk yapabiliriz. Evet. Gördüğünüz üzere böyle kırmızımsı oldu yine. E, satine gerek yok bunda ama koyabilirsiniz yine de. İç ışıma diyelim. İç ışımadan kırmızıyı seçiyoruz. Şöyle kırmızımsı olabilir. Şu şekilde.
Biraz arttıralım. Tamam. Ve dış ışıma diyelim. Kırmızı olsun dış ışıma tamamıyla. Şöyle biraz düşürelim bunu. Evet, bu şekilde ayarlamaları da yaptık. Bu şekilde arkadaşlar güzel bir şey oldu yani. Ee, belki buna da dış ışıma ekleyebiliriz. Tamam, bunda da birazcık olsun. Hiç yoktan iyidir. Ee, yani buna benzeyen bir şey oldu. Pardon. Ee, buna benzeyen bir şey oldu. Ee, yani olduğu kadar kenarına da ben hani Hydra Artz'ı nereye yazsam diye bulamadım. Kenara yazdım o yüzden. Şöyle düşürelim mesela. Hani kanalınızın ya da sayfanızın iki ismi varsa mesela biri bu şekilde olabilir. Diğeri şöyle olabilir. Bir dakika. Mesela bu şekilde olabilir. Ee, benim gibi köşeye koyabilirsiniz böyle. Hani mesela Mahmut tasarım. Yani burada Mahmut yazar, burada tasarım yazar. O şekilde arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şuradan. Hoşça kalın.